Başına devlet kuşu konmak ne demek? Yani hiç beklemediği büyük bir nimete kavuşmak veya hak etmediği yerlere şans eseri gelenler anlamına gelir. Selam, ben Ruby. Benim gibi Türk kültürünü ve dilini sevenleri kanalıma hoş geldiniz. Çevrenizde Türk dili ve kültürüne ilgi duyanlar varsa onları da kanalıma davet edin. Hadi başlayalım hikayeyi arkadaşlar. Bir İranlı rivayete göre padişahlığın babadan oğula kalmadığı zamanlarda hükümdarlar öldüğünde tellallar şehrin en yüksek yerlerine çıkıp halka bu kaybı duyuyormuş. Ondan sonra bütün şehir halkı sarayın önündeki meydanda toplanıp beklermiş. Meydan dolunca sarayın balkonunda elinde kafes olan müneccimbaşı belirmiş. Elinde tuttuğu kafesin içinde her zaman bembeyaz güzel bir kuş varmış. O kuşun adı İran mitolojisinde mutluluk, devlet ve iyi şans anlamına gelen Homa'mış. Ayrıca Homa İran'da bir kız isimdir. Şimdi neden ona devlet kuşu demişler? Çünkü devlet kuşu kimin başına konarsa o adam o ülkeye hükümdar olurmuş. Arkadaşlar, bu hikaye hakkında küçük bir açıklamam lazım. Tarihte İran'da böyle garip bir yola hükümdar seçildiğini gösteren ne bir kayıt var ne de böyle bir seçim yapılmış olması mantığa da uygun. Bu sadece eski bir halk masalıdır. Hadi devam edelim. Meydanı dolduran kalabalık sessizleşince müneccimbaşı kafesin kapağını yavaşça açıyormuş. Devlet kuşu başını kafesten uzatıp ve ondan sonra birden havalanıyormuş ve başlıyormuş havada dolaşmaya. Bazen aşağıya yaklaşıyormuş, bazen de bulutlara doğru yükseliyormuş. Ve eninde sonunda inip ve meydanda bulunanlardan birinin başına konuyormuş.
Dediğim gibi kimin başına konmuşsa yeni padişah da oymuş. İşte o zaman herkes birbirine yeni padişah göstererek başına devlet kuşu kondu diyormuş. Arkadaşlar, bu hikaye İran ve Türkiye'nin arasında ortak bir hikayedir. Peki hikayemiz bitti. Bu hikaye hakkında bir fikriniz varsa ya da farklı bir versiyonu biliyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu videoyu izledikten sonra beğenmek ve paylaşmak için çok teşekkür ederim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.